Aylar önce Leyla Atakan Şehir Kütüphanesi. Ve artık Leyla Atakan Şehir Kütüphanesi'nde açılış için geri sayım başladı. Gençlere değer veren İzmit Belediyesi, İzmit'e yepyeni bir yaşam alanı kazandırıyor. Belsa Plaza'da Gençlik Sokağı ve Leyla Atakan Şehir Kütüphanesi kapılarını açıyor. Leyla Atakan'ın anılarının yaşatılacağı Şehir Kütüphanesi, gençlerin yeni sosyalleşme ve ders çalışma alanı olacak. Leyla Atakan Şehir Kütüphanesi 21 Ocak Cumartesi saat 14'te kapılarını açacak.
Gülümse İzmit, gülümse.